Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, değerli milletvekilleri, Çankaya Belediye Başkanım, Yenimahalle Belediye Başkanım, yazılı, görsel ve internet medyasının değerli emekçileri, çok saygıdeğer Yeni Mahalleliler. Topluma güven, sevgi, saygı, huzur ve umut vaat eden, çözümü birlikte arayarak dayanışmanın temellerini atacak olan, sen ben kavgasını bitirip sosyal adaleti, barış ve kardeşliği pekiştirecek, ülke birliğimizin ve bütünlüğümüzün teminatı, demokrasi ve özgürlük savaşçısı, Türkiye'nin zapt edilemeyen tek kalesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hepinize çok teşekkür ederim. Sayın Başkan aslında son derece güzel bir konuşma yaptı. Ankara'yı anlattı. Başkentimizi. Başkent kurulduğu gündeki iradeyi hep sahiplenmelidir. Biz bu ülkeyi birlik ve beraberlik içinde kurduk. Çanakkale'ye bakın. Anadolu'nun bütün topraklarına bakın. Antep'e bakın. Şanlıurfa'ya bakın. İzmir'e bakın. Bütün buralarda omuz omuza mücadele vermiş, şehit düşmüş dedelerimiz var, amcalarımız var, dayılarımız var, yakınlarımız var. Birlik içinde Türkiye'yi kurduk. Ama son on yıldır bir ayrışma var. Bölünme var bir toplumda. Bunun tek sorumlusu var, bu ülkeyi yöneten siyasiler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün vatandaşlarıma açık ve net şu güvenceyi veriyoruz. Bu toplumun birleştirici gücü olacağız. Asla bölünmeye izin vermeyeceğiz. Bunun sözünü veriyorum. Bu güzel ülkeyi yurt edindik. Ayrışmayı neden yapıyoruz? Kavgayı hangi gerekçeyle yapıyoruz? Neden kavga ediyor siyasiler? Bir sonraki seçimi düşünüyorlar. İktidardan gitmemek için her türlü iftirayı atabiliyorlar. Bunlara son vermek zorundayız.
Ankara'da Cumhuriyet tarihinin en büyük acı olayını yaşadık. doksan dokuz vatandaşımız hayatını kaybetti. Gencecik çocuklarımız, fidan gibi çocuklarımız. Annelerin umutla beslediği, yetiştirdiği çocuklarımız. Yazık günah değil mi o evlatlarımıza? Farklı düşünebilirler. Farklı dünya görüşüne sahip olabilirler. Farklı kimlikleri olabilir. Ama bunlar bizim çocuklarımız. Bu ülkenin çocukları. Ve biz bu ülkenin çocuklarını kucaklamayacaksak niye siyaset yapıyoruz? Bu ülkenin çocukları için çalışmayacaksak niye siyaset yapıyoruz? Bu ülkenin birliği, bütünlüğü için çaba harcamayacaksak niye siyaset yapıyoruz? bir Kasım'da sandığa gideceğiz. İki şey istiyorum. İki şey. Bir, sandığa gitmeme diye bir lüksümüz yok. Geçen seçimlerde sandığa gitmeyen bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Bu seçimlerde sandığa gidin. Eğer ülkenin geleceği böyle gitsin diyorsanız gitmeseniz de olur. Ama hayır, ben kendi ülkemde birlik istiyorum, bütünlük istiyorum, beraber yaşamak istiyorum. Bütün vatandaşlarımı kucaklamak istiyorum. Kendi ülkemde sorunlarımın çözülmesini istiyorum diyorsanız sandığa gideceksiniz. Sadece, sadece siz değil. Ben önce şunu söyledim. Geçen seçimlerde sandığa gitmeyen yurttaşlarıma sesleniyorum. Şimdi geldi sıra size. Siz de sandığa gideceksiniz. Demokratik yollardan tepkimizi göstereceğiz. yedi Haziran'da sandığa gittiniz. Oyunuzu kullandınız. Ne oldu da bir Kasım'da tekrar sizi seçime zorladılar? Kim zorladı? Düne kadar terör durmuştu da yedi Haziran'dan sonra niye parladı? Şunu bütün yurttaşlarımın bilmesini isterim. Terör nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin, hangi amaçla gelirse gelsin, Türkiye'deki bütün siyasi partilerin teröre karşı açık, net tavır takınmaları lazım. Hep beraber terörü lanetlememiz lazım. Terörden bıktık artık. Bunu yapmayan siyasi partiler bu ülkeye hizmet eden partiler değildir.
İnançlarımızla oynuyorlar, izin vermeyeceğiz. Kimliklerimizle oynuyorlar, izin vermeyeceğiz. Yaşam tarzımızla oynamak istiyorlar, izin vermeyeceğiz. Bu ülkede birliği ve bütünlüğü savunacağız. Bütün yurttaşlarımdan bunu istiyorum. Bakınız, yedi Haziran'dan sonra sizin iradenizi, yani milli iradeyi en iyi okuyan partiyiz. En iyi okuyan partiyiz. Bu ülkenin birliği için, bütünlüğü için elimizi taşın altına koymaya hazırız dedik. İşsizlikle mücadele yapalım. Terörle mücadele yapalım. Geçinemiyor vatandaşlarımız. Geçinebilir hale getirelim. yirmi iki milyon yoksulumuz var. Yoksulluğu bu coğrafyadan bitirelim. Anneler çocuklarını hangi okula göndereceklerini bilmiyorlar. Eğitim sistemini düzeltelim. Öğretmen, öğretmenine önem vermeyen bir toplumun büyüme, gelişme, uygarlaşma şansı yoktur. Öğretmeni toplumun lideri yapalım dedik. Atanamayan öğretmen kavramı kalmasın. Taşımalı eğitim sistemini bitirelim. Nerede bir çocuğumuz varsa öğretmenimiz de oraya gitsin. Tam gün eğitim olsun. Anneler çocukları için beslenme çantası hazırlamasınlar. Öğretmeni, öğrencisi öğle yemeğini okulda hiçbir ücret ödemeden yesinler. Çocuklarımıza sahip çıkalım ki geleceğimiz daha güçlü olabilsin. O nedenle bir Kasım seçimleri önemli. Sizden istirham ediyorum. Sadece siz değil, komşularınızı da ikna edin. Arkadaşlarınızı da ikna edin. Gün düşünme günü, gün karar verme günüdür. Çok açık net söylüyorum. Çok açık net. Saraya hizmet eden birisini istiyorsanız yeri belli, adresi belli. Ama saraya değil de halka hizmet eden ben parti istiyorum, lider istiyorum diyorsanız onun da yeri ve adresi belli. İki seçim bildirgesi hazırladık. Bir yedi Haziran öncesi, bir de yedi Haziran sonrası.
Kıyameti kopardılar kaynak yok diye. Nereden bulacaksınız bu parayı diye. yedi Haziran sonrası bizim seçim bildirgemizi onlar da örnek aldılar. Demek ki neymiş? Kaynak varmış. Demek ki neymiş? En iyi seçim bildirgesini Cumhuriyet Halk Partisi hazırlar. Demek ki neymiş? En iyi kadrolar Cumhuriyet Halk Partisi'nde varmış. Demek ki neymiş? Toplumun sorunlarını en iyi teşhis koyan ve çözüm üreten parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bunun bir örneğini Yenimahalle veriyor. Diğer belediyelerin yapamadıkları yatırımların büyük bir kısmını Yenimahalle Belediye'miz yapıyor. Kimse kalkıp Yenimahalle Belediyesi'ne kaynak var mı diye sormuyor. Neden? Çünkü orada sosyal demokrat bir yönetici var. Halkın her kuruşunun hesabını halka veren bir kişi var. Bizim Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, Çankaya Belediye'miz, Sayın Başkan da burada. Ankaralı nefes almak istiyorsa ya Yeni Mahalle'ye ya Çankaya'ya gider. Sineması var, tiyatrosu var, parkları var, oyun alanları var. Yaşlar için yerlerimiz var, kadınlar için yerlerimiz var. Bakın pazar yeri temeli atacağız biraz sonra. Bir kent için olmazsa olmazdır. Yağmurda, güneşte kimse kalmayacak. Çocuklarımız kreşe gidecek. Bütün belediye başkanlarıma şunu söyledim. Gecekondu bölgelerinden başlayarak bütün mahallelere kreş yapacaksınız. Anneler sevgi içinde güler yüzle getirip çocuklarını kreşe teslim edecekler. Ve biz onların eğitimiyle uğraşacağız. Aileye yük getirmeyeceğiz çocuklarımız nedeniyle. Biz ülkenin çıkarlarını savunuyoruz. Sizin çıkarlarınızı savunuyoruz. Ülkemizin geleceğini düşünüyoruz. Sizlerin geleceğini düşünüyoruz. Gelecek umutlu bir Türkiye'de buluşmak dileğiyle hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Siyaset, siyaset gerginlik alanı değildir. Siyaset kavga alanı değildir. Siyaset kin gütme alanı değildir. Siyaset zenginleşme alanı değildir. Siyaset halka hizmet alanıdır. Çünkü halka hizmet, hakka hizmet demektir. Size hizmet etmekten ben ve belediye başkanlarımız onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Size hizmet etmeyi onurlu bir görev kabul ediyoruz. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Başkanım, sizi bırakmıyoruz. Şimdi temel atmamızı gerçekleştireceğiz. Yenimahalle Belediye Başkanım, Çankaya Belediye Başkanım Alper Taşdelen, İl Başkanımı, müteahhit firma yetkililerini ve proje mimarımızı da buraya davet etmek istiyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcım Haluk Koç, sizi de bekliyoruz buraya lütfen. Grup Başkan Vekilim Levent Gök, sizi de bekliyoruz. Efendim Karşıyaka'mıza hayırlı uğurlu olsun. Kapalı pazar yerimiz ve sosyal tesislerimiz hayırlı uğurlu olsun efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun Yenimahalle Belediye'mize. Hizmetler zincirinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bugün bir yenisini daha eklediler. Sayın Genel Başkanım, şimdi de barış güvercinlerini uçuracağız. Şimdi de barış güvercinlerini uçuracağız. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz. Emeği geçenlere, Yenimahalle Belediye'mize, Çankaya Belediye'mize de çok teşekkür ediyoruz. Sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla hizmetler zincirine her geçen gün yenisini ekleyen belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız sevgili Yeni Mahalleliler, Karşıyakalılar, sevgili Ankaralılar. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu çok teşekkür ediyor sizlere. Biz hemen buradan biraz sonra biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız Star Televizyonu'nun canlı yayınına katılacak. Aranızdan ayrılmak zorundayız. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim tekrar. Hoşça kalın diyoruz sizlere sevgili Yeni Mahalleliler. Önce insan, önce birlik, önce Türkiye sloganıyla çıktığımız yirmi altıncı dönem milletvekilliği genel seçimlerinde demokrasi aşkıyla çıktığımız yolda memleket sevdamızdır diyor Kemal Kılıçdaroğlu.